Arkadaşlarımıza hep söylediğimiz bir şey var. Biz bir hikaye yazıyoruz. Bu hikayenin bir parçası olmanız gerekir.
Hep çocuklar nasılsınız, simitiniz geldi mi diye soruyordunuz, bugün sormadınız.
Evet, bugün biraz <laughs> erken geldim. Simit henüz gelmemişti. Geldim bugün simidiniz. Afiyet olsun. Simitle başlayan gün gevrek gevrek akşama kadar gitmiyor değil mi?
Hız, güven, başarı. Bir de bu kahvaltılar çok güzel.
Ne hissediyorsunuz? Her gün 3 aydır simit yiyorsunuz.
Valla ya şu kahvaltıların yüzüne geliyorum işte her sabah ya.
Akademi, tempo, yoğunluk, uykusuzluk. Kaç oldu? Bir tane daha ekli mi? Simit bir de.
Abi akademi, samimiyet, bilgi ve bisiklet teorisi bence.
Değerli, heyecanlı ve hızlı.
Zevkli, öğretici.
Eğitim, arkadaşlık, gazetecilik.
Educative, fun, I don't know. باهية برشا. I only found the word in Tunisian. I don't know بهاء الدين يلا go seriously والله. والله take off this of my face. I need to go.
Doesn't work in the area.
Our reporter goes there, come on. It's United States, يا ربي. They don't. The phones always work.
Sen fotoğraf ve videoyu yayına vereceksin.
O bendim.
Notlar burada. Kaderiniz bu kağıtta yazılı.
First democratic experiment.
What sort of side effects?
Asphyxiation.
Asphyxiation. Okay then. So thank you very much for your time.
Thank you.
Sizin sorunlarınız nedir metro ile ilgili?
Ya yürüyen merdivenler bazen çok kalabalık oluyor.
Yani bu genç yaşta yürüyen merdivenler senin
Abi 8 ders olunca.
Yetkililere bir şey söylemek ister misin? Senin kolaylaştırmak için hayatını.
Merdiven yapmalarını istiyorum. Merdiven yapıp bizleri yani bu sıkıntıdan kurtarması.
Burada çok güzel hareketler yapıyoruz. Geziyoruz filan. Arkadaşlarımla oyun oynuyoruz.
Eski at yapıştırın daha nasıl oynarım bak.
Genel Müdürümüz Kemal Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Baskınları için mi?
Her şey için. <laughs> Güzel bir eğitimi bize sunduğu için.
Genel Müdürün ani baskınları hakkında ne düşünüyorsun?
Genel müdür hakkında öyle direkt sormasam biraz hazırlandık. <laughs> Ani baskın iyidir yani. Gazeteci her şeye hazırlıklı olmalı. Biz her şeyi bilmeliyiz tabii ki. Her türlü şeye hazırlıklı olmalı. Genel müdürümüz de bunları yapıyor.
Neler öğrendim? Birçok şey öğrendim. Bir kere ben zaten uzun süredir buradaydım ama hiç bu kadar kendimi buraya ait hissetmemiştim. Şimdi siz de geldiniz. Çok güzel oldu. Aile olduk. İyi ki geldiniz.
Peki.
Benim için çok iyi bir deneyim oldu. Doğru habercilik ve haberin nasıl oluşacağını akademide öğrendim.
Biz aydınlanmadan sonra artık konuşmayı öğrendik. Şu anda sürekli konuşuyoruz artık yani. Ne söylediğimi çok iyi bilmiyorum ama konuştuğumu biliyorum.
Beni bu güzel akademi mahvetti. Ben böyle mi olacaktım diyorum. <laughs> Çok sevdiğim tiyatroya bile gidemez oldum.
Olaylara değişik açıdan bakmaya çalışın. Bir de gündemi iyi takip edin.
Genç meslektaşlara tavsiyemiz algılarının her zaman açık olması, fedakarlık ve azim.
Heyecan, enerji, etik.
Gazetecilik ya hayret etme işi, heyecan işi, hareket işi.
Ela gözlerinde menevişler var. Kor gibi dudaklar ve o kızıl saçlar. Okşasam ismini fecre kadar, o güzel başını göğsüme yasla.